Benim mümin kardeşim benim gıybetimi yapmaz diyecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki La yedhulul cennetu nemmam. Nemmam cennete girmeyecek. La yedhulul cennetu fettan. Fettan da diyor cennete girmeyecek. Kattat, kattatlar cennete girmeyecek. Bunlar kim? Kişiler arasında söz taşıyanlar. Söz. Ya oldu ki adamın biri bize dedi ki, dargın birisi, ya onun da bana ettiğini kimse etmedi. Böyle bir basit bir şey söyledi. Söylemeseydi iyiydi. Ama adam boş bulundu, bize bir derdini açtı, söyledi. Hemen ne var? Yemiyor.